1895 yılında İstanbul'da dünyaya geldin. 1895, geçtiğimiz yüzyılda. İlk ve ortaokul eğitiminden sonra liseye Haydarpaşa Askeri Veteriner Okulu'nda devam ediyorsun. Bu dönem malum Birinci Dünya Savaşı yılları. Lise eğitimini mecburen bırakarak savaştan mülhem savaşa katılıyorsun. Bu sebeple de liseyi 1920 yılında 25 yaşında filanken tamamlayabiliyorsun. Savaşta gösterdiğin başarı senin veteriner hekim üsteğmen rütbesiyle orduya katılmanı sağlıyor. Kurtuluş Savaşı sırasında Ankara Etlik'teki Serum ve Aşı Enstitüsü laboratuvarında görev alıyorsun, yapıyorsun. 1922 yılında İstiklal Madalyası ile onurlandırılıyorsun. Veteriner hekim olarak Atatürk'ün yanında cephede görev yapıp İstiklal Madalyası almak gencecik yaşta, bu nasıl bir duygu?
Muhteşemdir herhalde. Muhteşem bir duygu.
Yani. Başarılarının ardı arkası kesilmiyor. 1924 yılında Almanya'ya gönderiliyorsun. Berlin'de bakteriyoloji, bulaşıcı hastalıklar ve viroloji ihtisası yapıyorsun. Sonrasında doktoranı da Berlin'de tamamlayıp sırasıyla Paris, Frankfurt, Berlin ve Viyana'da bilimsel çalışmalara dahil oluyorsun. 1927 yılında Türkiye'ye dönüyorsun ve senin için çok önemli bir dönem, verimli bir dönem başlıyor. 22 Ekim 1927 tarihi senin için özel. Burası bir milat kişisel açıdan. Atatürk seni Ankara Etlik Askeri Bakteriyoloji Serum Aşı Enstitüsü'nün laboratuvar şefliği ve müdürlüğüne atıyor. Bu sırada bazı hastalıklar ortaya çıkıyor. Sığır vebasıyla mücadele ediyorsun. O yıllar çok bilinen şeyler bunlar, hikayeler. Sığır vebasıyla mücadele ediyorsun. Diğer yanda da başka bir salgın patlak veriyor. Malum şarbon hayvan hastalıkları içinde en belalı olanlardan biri. Evcil hayvanlardan bile, evcil hayvanlardan insana bulaşan bir şey o dönem. Hiçbir hayvanı denek olarak kullanmadan sadece hücre kültürü örnekleri üzerinden formüller deniyorsun. 1928 yılında bir aşı geliştirerek salgının önüne geçmeyi başarıyorsun. Bu aşı 20 yılı aşkın süreyle, demek ki 40'lara kadar filan, tüm 50'ye kadar neredeyse tüm evcil hayvanlara uygulanıyor memlekette. Çalışmalarınla adından söz ettirmeyi başarıyorsun. İsmet İnönü'nün onayıyla 1933 yılında açılan Yüksek Ziraat Enstitüsü Veteriner Fakültesine atanıyorsun. 1934 yılında doçent, 37 yılında profesör, 44 yılında ordinarius ünvanını alıyorsun. Bunlara bir de 1946 yılında Tuğgeneral rütbesi ekleniyor, hala asker kökenli o askeri hekim olduğun için.
4 yıl daha ordudaki görevini sürdürerek 1950 yılında kendi isteğinle akademik çalışmalara yönlenmek üzere ordudan ayrılıyorsun. Verdiğin emekler karşılığını buldu. Geliştirdiğin aşıyla hem hayvanların hem de doğal olarak, yani besin zinciri içinde yer aldığı için insanların hayatını kurtardın, hem de geleceği değiştirdin bir anlamda. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi, gururlu. Çok gururlu hissederdim. Bir de dönem, ya bu dönemli bir tutamayacağım açıkçası. Atatürk'ü görmüş, Atatürk'le konuşabilmiş biri olarak, evet, o madalyayı hak etmiş biri olarak gururum daha da artardı diye tahmin ediyorum.
Dirsek teması olan birisi. Evet, gencecik yaşta işte general, efendim ordinarius filan.
Evet.
Aşıdan sonra akademik çalışmalarını ilerletiyor ve yeni bir keşif daha yapıyorsun. Geliştirdiğin hücre kültürü tedavisinin merkezi sinir sistemi hastalıklarında felç, tümör ve benzeri vakalarda uygulanabileceğini kanıtlıyorsun. İnsanların embriyondan gelişmesi gerçeği üzerine yaptığın araştırmalarla hasta organların kök hücre ile yenilendiğini bir teoriyle kanıtlıyor 50'li yıllarda. Ve kök hücre araştırmaları konusunda bir ilke imza atıyorsun. Bu öncü yönteminle artık birçok hastalık kök hücre tedavisiyle iyileştirilebilecek. Bulduğun yöntem aslında çığır açabilecek bir buluş. Yani 50'lerde kök hücreden bahsediyor olmak. Sence nasıl tepkiler gelecek? Seni nasıl anlayacaklar? Bunu niye soruyorum biliyor musun? Sen veterinersin.
Evet.
Veteriner olarak bunları beceriyorsun.
Evet. Ben iki türlü geri dönüş beklerim. Biri takdir, bir insanlar tarafından, biri de mani olmak isteyeceklerdir.
Niye?
Çünkü tıpta, ilaç sektöründe şeye çok inanıyorum. Bir şeylerin çözümü varken başka bir şeylerle o çözümü uzatmak ve birilerine gene bir şeyler satmak, bir ilaçlar satmanın nemalanmak.
Nemalanmak, o hastalıktan, o yokluktan, o ızdıraptan, o çileden.
Yani dünyada birileri için iyi bir şeyler izah edilebiliyorsa, keşfetme kelimesini çok sevmiyorum.
Hep var değil mi?
O yüzden izah kullanıyorum yani.
Ama burada açıkça bir keşif de var tabii canım.
Var olan bir şey belki de yani işte evet izah edebiliyoruz bir formülle.
Evet. Keşif zaten yoktan var etmek değil. Mevcut ama hiç fark edilmemiş bir şeyi fark etmek, bulmak, çıkarmak, başkalarının fark etmesini sağlamak.
Evet. Evet, bundan fayda sağlayacak insanlar olduğu kadar bunun olmamasını isteyecek ve aksinden fayda sağlayacak insanların da olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla karşımda da birileri vardır.
Doğru. Bakalım öyle mi olmuş? Veterinerlik fakültesi mezunu olduğun için Türkiye'deki tıp ve ecza camiası sana cephe alıyor.
<chuckles>
Çalışmalarını ilerletebileceğin her yol kapatılıyor. Bu durum üzerine çalışmalarını sürdürebilmek üzere Almanya'ya gidiyor. Ve 200 tane Alman çocuğun şizofreni, kalp, böbrek ve tümör gibi hastalıklarını kök hücre ile tedavi ediyorsun.
Şizofreni.
Evet. Bu yöntemin dünyada ilk kez kök hücre tedavisi teriminin duyulmasına vesile olduğunu biliyoruz. Sağlık konusundaki başarıların üzerine Almanya senin adını taşıyan Aygün Enstitüt isimli bir enstitü açarak çalışmalarının devamını sağlıyor. Bu gelişme üzerine Amerika ve İsviçre sana ülkelerinde çalışma ve sınırsız araştırma yapma teklifinde bulunuyor. Ne derler? Kimse kendi köyünde peygamber olamaz. Çok büyük bir buluşla tıp literatüründe yerini aldın kök hücre meselesi sebebiyle. Almanya'da adına bir enstitü açılması karşısında ne hissettin?
Mutlu olmuşumdur.
Ülkende kabul görmemiş, sus baytar sana ne denirken Almanya'da bir enstitü açılmış adına o yıllarda.
Ya çok mutlu olmakla beraber ben ülkeme nasıl ve ne zaman döneceğimin hayalini de kurardım herhalde.
Bir tür burukluk mu var işin içinde?
Evet, mutlaka.
Bunca başarıya rağmen.
Ya şunu hissederdim. Dediğiniz gibi değil işte yani. Hadi artık siz de görün bunu. Ülkeme dönüp mani olanlara söylemek isterdim yani.
Tek başıma buraya kadar getirdim. Hadi bir el atın da bütün insanlığa faydalı olalım, değil mi?
Keşke, evet.
Peki bu yani çalışmalarına gösterilen bu ilginin tabii ki Türkiye'de de olmasını çok isterdin.
Tabii.
Peki ancak yapılan teklifleri kabul etmiyor ve ben sadece ülkeme, Türkiye'ye hizmet ederim diyerek ülkene geri dönüyorsun.